Merhaba arkadaşlar. Ee, köpeğimiz Oslo'yu tanıyorsunuz. Oslo gel. Bugün size e, köpek e, tasmasından çektiği zaman bunu nasıl e, engelleyebiliriz onu göstereceğim. Otur oğlum. Hop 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 kaçma. Evet. Köpek tasmasını çekmek istediği zaman e, mesela şu anda diyelim ki takip ediyor. Yani e, çekme niyeti yok şu anda belli ki. E, belki biraz sonra sıkılınca çekmek isteyebilir. Ancak çektiğini varsayarsak e, şöyle yapmamız gerekiyor. Ani yön değişiklikleri yapmamız gerekiyor. Yani e, bu yöne giderken e, baktık ki köpek çekiyor. Yönümüzü değiştirip bu tarafa e, köpeği sizi takip etmek zorunda bırakmamız lazım. Yani e, her an yön değiştirebilir. Onun için ondan çok uzaklaşmayayım, e, tasmayı çok fazla çekmeyeyim düşüncesinde olması gerekiyor. Eğer öyle bir düşünceye varamazsa haliyle e, komuta bende, nereye sürekli bu şekilde çekmekle de e, yol gidilmez. Onun için e, başlarda diyelim ki e, özellikle yavru köpeklerde e, sabah diyelim ki çıktınız gezdirmeye, ilk e, bir iki dakika e, yön değiştirin. Yani dar alanda da olsa e, köpeğe e, sağ tarafa çekin, sonra sol tarafa gelmesini sağlayın. Sonra e, yön değiştirin, bu tarafa gelin derken birkaç defa bu hareketleri yapmanızda fayda var. Yani köpek e, komuta bende, ben nereye sürüklersem oraya gider şeklinde düşünceye varmaması lazım. O düşünceye varmaması için de e, yön değişiklikleri yapmamız şart. Ee, özellikle ilk alışan, alışma süresine kadar. Tabii ki e, dikkatini baş, bazen başka insanlar, araba veya e, değişik şeyler çekebilir. Hayvanlar dikkatini çekebilir. O zaman da e, çeker. E, aynı bu şekilde yapınca azaltır. Mutlaka azaltır. Tamamen e, iyi eğitim alması tabii ki eğiticiye bağlı. E, bu şekilde bir e, olay. Oslo gel. Aynı zamanda daha önceden de belirtmiştim. Eğer köpeğinizin üstünüze e, sizden izinsiz zıplamıyor, zıplamasını istemiyorsanız e, şu şekilde hareket edebilirsiniz. Oslo gel. Şöyle boşa bırakıyorsunuz. Yani o her zıpladığında e, kendinizi boşa alıyorsunuz e, ve köpek boşa şey yapıyor. Birkaç denemeden sonra e, artık o, o hareketi yapmaz. Sizden gel komutunu bekler. Gel Oslo.
Oğlum gel. Bırak kamerayı. Kamerayı sen çekmeyeceksin. Oslo. Gel oğlum. Gel hadi. Tabii az önce yanılttığım için çok canı isteyerek gelmedi. Ee, onun için e, yani gel deyip e, boşa çıkartmamak gerekiyor tabii ki. Hayvanın güvenini azaltmamak lazım. Ben sadece göstermek için yaptım. Yoksa gel dediğim zaman gerçekten e, üzerime gelmesine izin veriyorum. Oslo, yakala. Evet. E, bugünlük de bu kadar. E, kendinize iyi bakın. İyi seyirler.